Şuradaki çocuklara bak ya. Allah Allah, ne güzel okula gidiyorlar.
Evet aşkım, keşke bizim de böyle bir bebeğimiz olsa. Gerçekten bir baba olmayı çok isterdim.
Evet aşkım ya, ben de anne olmak istiyorum. Keşke bizim de bir bebeğimiz olsaydı.
Evet, keşke olsaydı.
Bizim çocuğumuz da bu eşek sıpaları gibi koşa koşa okula giderdi.
Keşke ben de bir baba, sen de bir anne olabilsen aşkım. Ama sen hiç merak etme, ben senin hayallerini gerçekleştireceğim.
Nasıl olacak o aşkım? Bana bebek lazım, bebek.
O zaman biz de bir tanesini kaçırırız. Bizim bebeğimiz olur, ne dersin aşkım?
Vallahi harika bir fikirdir aşkım. Sen ne kadar zekisin ya.
Haydi o zaman bir tane beğenelim, ondan sonra da onu kaçıralım aşkım.
Tamamdır aşkım, beğeniyorum.
Baksana aşkım, şu nasıl?
Ne oluyor oğlum ya? Bunlar niye dik dik bana bakıyorlar? Allah Allah, gideceğim döveceğim şimdi.
Yok aşkım, öyle bebek mi olur? O bizi döver valla. Ama.
Evet evet, haklısın aşkım, bence de çok saçma bir bebek.
Peki aşkım, şuradaki gelen nasıl?
Aşkım görmüyor musun? O bebek asker, o bizi tutuklayıp hapse atar.
Evet aşkım, doğru söylüyorsun. Çocuğum beni tutuklamasın.
Evet evet, hapse girmek istemeyiz.
Aşkım baksana, bir kız çocuğu. Bir kız çocuğumuz olsun istemez misin aşkım?
İsterim aşkım, isterim de o ne öyle? İçine cin kaçmış bu kızın. Tövbe bismillah, o ne öyle aşkım?
Vallahi doğru söylüyorsun. Gerçekten korkunç bir kızdı o. Ben de beğenmedim. Omzunda el vardı.
Evet evet, o kız bizi lanetler aşkım, boş ver onu. Peki aşkım, şu gelen çocuğa ne dersin he? Bak maymuna benziyor.
Ay evet aşkım ya. Şebek gibi tipi var. Çok tatlı. Bence onu kaçıralım aşkım. Gerçekten çok tatlı bir çocuk. Şebek gibi.
Evet evet, maymun gibi çocuk, onu besleriz, ne dersin aşkım?
Olur derim canım benim. Olur.
O çocuğun okuldan çıkmasını bekleyelim. Çıkışta da onu bir güzel kaçıralım.
Evet aşkım, bizim olsun o. Biz gibi bir bebeğimiz olsun. Onu çok sevelim.
Evet gençler, hepiniz tekrar hoş geldiniz bakalım sınıfa. Ulan eşek sıpaları, sizi de hiç özlememişim ya.
Sanki biz sizi çok özledik ya, Allah Allah, hocaya bak.
Ne dedin, ne dedin evladım, duyamadım. He?
Biz sizi de derslerinizde çok özledik öğretmenim. Vallahi derslere gidemiyorum diye evde ağladım bütün gün. Anneme sorabilirsiniz.
Yok evladım, arayıp sormama gerek yok. Sabah annen beni aradı zaten.
Ne, sabah sizi mi aradı? Nasıl ya?
Okula gitmek istemiyorum diye zarıl zarıl ağlamışsın evladım. He? Bana söylemedi mi zannettin he?
Öğretmenim yalan, tamamen iftira, ben öyle bir şey yapmadım öğretmenim. Ben ağlamam, erkek adam ağlamaz.
Ulan Shrek nasıl erkeksin oğlum sen? Okula gitmeyeceğim diye ağlamışsın oğlum.
Of anne of, rezil ettin beni ya of.
Evet gençler, bugünkü dersimizde size çok önemli bir konu anlatacağım. Şehirde bir sürü hırsız dolmuş. Eğer sizin eşyanızı çalmaya kalkarlarsa ne yaparsınız? Kendinizi nasıl savunursunuz onu öğreteceğim.
Ne olacak öğretmenim? Biz zaten bunu biliyoruz. Eğer benden bir şey çalmaya çalışan olursa onun ağzını burnunu kırarım.
Allah Allah, peki ya senden daha güçlü çıkarsa ne yapacaksın he?
O zaman da kaçacağım öğretmenim, ne yapayım Allah Allah. Ayrıca ben çok hızlı koşuyorum. Kimse beni yakalayamaz. Hem benden güçlü birinin de çıkacağını sanmam yani. Ben herkesi döverim.
Allah Allah, bak bak sen. Neyse ben size yine anlatayım. Eğer birisi karşınıza çıkıp sizden bir şey çalmaya kalkarsa ona nasıl tekme atmalısınız şimdi onu göstereceğim. İyi izleyin, tamam mı? Sakın gözünüzü kaçırmayın benden.
Vay canına oğlum, öğretmen bize nasıl kavga edeceğimizi anlatıyor. Nasıl tekme atılır onu gösteriyor be. Ne kadar güzel bir dersmiş bu ya.
Harbiden ya, nasıl kavga edilir onu öğreneceğiz. Oley.
Evet gençler, iyi izleyin şimdi. Önce düşmanınıza yaklaşıyorsunuz, odaklanıyorsunuz, sonra da of başım, çok kötü düştüm yere ya.
Evet öğretmenim, gerçekten harika bir tekmeydi. Tebrik ediyoruz sizi. Aferin.
Öğretmenim biz eğer böyle yaparsak adam bizim her şeyimizi çalıp gider yani. Bir de üstüne dayak yeriz.
Evet gençler, haklısınız. Of, bugünkü ders iptal. Ah ya. Bugünkü dersi unutun gençler. İptal oldu ders. Hadi eve gidin. Ah.
Oley be oley, ders boş işte bu be yuppi.
İyi be, bir an önce eve gideyim de annemin sıcacık yemeklerinden yiyeyim mis gibi. Oo, harika olacak.
İşte aşkım çocuk gidiyor, gidip onu yakalayalım.
Evet aşkım, evet haklısın. Gidelim onu yakalayalım. Bizim bebeğimiz olacak o. Hey sen, buraya bak.
Ne oluyor ya, siz de kimsiniz?
Biz senin annen babanız. Bize nasıl sen kimsiniz dersin terbiyesiz çocuk.
Evet, biz senin yeni annen ve babanız.
Ya dalga mı geçiyorsunuz, yürüyün gidin Allah Allah. Benim annem babam var zaten. Allah'ım ya Rabbim, dalga mı geçiyorsunuz, bu nasıl bir şaka ya? Arkadaşlar annesini ve babasını seven herkes kanala abone olup videoya like atsın. Bakalım kimler annesini ve babasını çok seviyormuş görelim. Kamera şakası mı yoksa bu? He? Kamera nerede?
Şaka falan yok. Seni kaçırmaya geldik. Ondan sonra da sen bizim bebeğimiz olacaksın.
Aynen öyle. Bana anneciğim de.
Ulan manyaklar mıdır nedir? Allah Allah, şunlara bak, kafayı mı yediniz oğlum siz, yürüyün gidin ya. Allah Allah. Deli midir sulu mudur nedir bunlar ya? Allah manyaklar ya.
Biz deli falan değiliz. Seni kaçıracağız. Gel buraya.
Ulan kaçıracaklar beni. Öğretmen bugün bize tekme atmayı öğretmişti. Onun taktiğini uygulayayım bari. Bu şekilde bunlardan kurtulabilirim. Nasıl olsa iki kişiler. Bana bulaşmakla çok büyük bir hata ettiniz.
Siz benim nasıl teknikler bildiğimi bilmiyorsunuz değil mi?
Ne tekniği, neden bahsediyor bu çocuk? Allah Allah, deli mi acaba bu ya?
Aşkım çocuğumuza deli deme. Üzülür bak. Öyle deme aşkım. Canım oğlum benim, ne taktiği biliyorsun, göster bakayım bize.
İyi tamam, madem çok istiyorsunuz gösteririm ben şimdi size. <laughs> Gelin bakalım şimdi buraya. İşte aa! Of başım çok kötü. Aa, çok kötü çarptım be.
Olamaz aşkım. Çocuğumuz kafasını yere çarptı. Çok kötü oldu.
Evet aşkım, gerçekten kafasını yere çarptı. Of of. Neyse, çocuğumuzu alıp evimize götürelim. Ondan sonra da kafasına belki pansuman falan yaparız yani.
Evet aşkım haklısın. Onu götürelim evimize. Sonra da kaçmasın diye kafese atalım aşkım.
Evet evet, haklısın. Kafese atalım onu. <laughs>
Hayır hayır, bırakın beni. Olamaz. Of babacığım.
Allah Allah, ne zaman uyanacak bu çocuk ya? Allah'ım, bir uyanamadı.
Evet aşkım, ben de korkmaya başladım yani. Allah Allah. Ölü gibi yatıyor çocuk yani.
Hey oğlum, canım oğlum, uyan artık hadi. Hadi dedim, hadi.
He, ne oluyor burada ya? Neredeyim ben? Of, niye getirdiniz beni buraya?
Çünkü sen artık bizim oğlumuzsun. Bizim evimizde yaşayacaksın.
Aynen öyle, başka evde yaşamak yok. Sen bizim çocuğumuzsun, artık bizde yaşayacaksın.
Başka evde yaşamak yasak sana.
O zaman beni niye kafese attınız ya? Allah Allah. Anne baba çocuğunu kafese atar mı? Manyak mısınız siz ya?
Evden kaçma diye seni hapse koyduk. Ondan sonra salarız. Önce bize alışman lazım yani.
Evet evet, önce bize bir alış yani canım oğlum.
Of ya, deli resmen bunlar, deli. Annemle babamın gelip beni kurtarması lazım. Yoksa nasıl çıkacağım ben buradan ya? Arkadaşlar yorumlarda fakir amcaya benim kaçırıldığımı söyleyin. Ne olursunuz Arda kaçırıldı deyin. Yorumlara yazın. Yoksa ben buradan nasıl çıkacağım? Kafese atmışlar beni.
Buradan hiçbir yere çıkamazsın. Seni kimse kurtaramaz oğlum.
Evet, artık bizim çocuğumuzsun. Seni kimse buradan çıkartamaz.
Olamaz ya, bunlar harbiden kafayı yemiş. Takmışlar yani, baksana. Arkadaşlar siz beni kurtarın ne olursunuz.
Allah Allah, nerede bu Arda Miray? Bu saate kadar artık gelmiş olması gerekiyordu. Hala yok ortalıkta. Nerede bu çocuk ya?
Ay bilmiyorum ki fakir ya. Allah Allah, nerede olabilir? Normalde gelmiş olması gerekiyordu. Geç kalsa bile haber ederdi bize. Ulaşamıyoruz Da çocuğa hiçbir yerde yok.
Evet ya, arkadaşlarının da haberi yok. Kesin bir şeyler oldu Miray ya, kesin. Hemen Kerem komisere haber verelim bence. Yani Arda kaçırılmış olabilir.
Evet haklısın. Kerem komisere haber verelim. Arkadaşlar Arda'ya ne oldu siz biliyor musunuz? Eğer biliyorsanız yorumlara yazın ne olur.
Evet arkadaşlar ya, benim canım oğlum nerede? Eğer biliyorsanız yorumlara yazın. Bize yardımcı olun. Arda'yı bulmamız lazım. Başı dertte olabilir.
Ah benim canım oğlum. Umarım başı dertte değildir. Onu bir an önce bulmamız lazım. Eğer bulamazsak başı gerçekten daha büyük dertlere girebilir.
Evet, Arda'yı bir daha göremeyebiliriz. Onu bir an önce bulmamız lazım ya. Bir an önce. Of ya, of.